Merhaba arkadaşlar. Sözcükte anlam soru on sekiz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde deyim anlamıyla birlikte verilmiştir? A. İki çocuğu üniversiteye gittiğinden beri iki yakası bir araya gelmiyor. B. Elinde avucunda ne varsa parasını, varlığını sokak hayvanlarına adadı. C. Ondan çok defa yardım istedim ama her seferinde ipe un serdi. D. Tüm gece karı koca arasında kavga çıkacak diye diken üstünde bekledim. E. İlişkiyi yoluna koymak şöyle dursun, eski defterleri karıştırıp durdu. Soruyu kendiniz çözmeniz için size yarım dakika süre tanıyorum. Süremiz doldu. Şimdi hep beraber inceleyelim. İki yakası bir araya gelmiyor demek parasını yettiremiyor anlamında. Dolayısıyla burada açıklaması verilmemiş. B'de elinde avucunda ne varsa dediğimiz zaman yani tüm imkanlarını seferber etmiş anlamında. Burada da zaten sonrasında tüm parasını demiş. Dolayısıyla evet, B seçeneğinde deyimin açıklaması var. Biz yine de diğer seçeneklere bakalım. İpe un sermek, Nasrettin Hoca'nın fıkrasından belki hatırlarsınız. Bir işi yapmamak için bahane üretmek. Aslında o işi yapmaya gönlü yok fakat bir bahanenin arkasına sığınıyor. D seçeneğinde diken üstünde beklemek. Kötü bir şey olacak ve siz gergin bir şekilde bekliyorsunuz. O zaman dersiniz ki diken üstünde bekledim. Burada da yine deyimin açıklaması verilmemiş. E'de eski defterleri karıştırıp durmak, yani geçmişteki sorunları tekrar tekrar pişirip birinin sizin önünüze koyması. Burada da açıklaması verilmemiş. Cevabımız Bursa'ydı. Doğru bulanları tebrik ederim. Her gün bir soru için de kanalıma abone olursanız sevinirim.